Herkese yeni videodan merhaba. Ee, en son olarak e, kralın kaydı falan şu K yirmi üç falan açtık diye hatırlıyorum. Şu an mid tabletlerin hepsini açtım ben zaten normal olarak. Hani ama sadece göstermedim. Yani yerine gittim. Şöyle görevi de tamamladı zaten. Şurada mid tabletleri elli K T P'ye aldık. Bugün onu onları yapmayı planlıyorum. Ee, ben zaten sonra mahzenleri yapacağım bugün. Sonrasında bakarız duruma göre. Mahzenleri yapınca zaten büyük mahzene girerim diye tahmin ediyorum. Yetişirse. Ona da girmeyi planlıyorum bugün. Ben ilk tablete gittiğimde açarım videoyu. Şöyle geliyoruz şuraya. Şöyle gittiğimizde hemen karşıya atıyor zaten bizi. Karşıya atınca da böyle araştır diyoruz. Bu adada yaşam, yaşayan kadim halkın efsanelerini anlatıyor yazıyor.
We should not trust any of the king's descendants, said the elders.
Kralın soyundan kimseye güvenmemeliyiz dedi yaşlılar.
All women and children descendants were banished off the island into the mercy of the sea.
Kralın soyundan gelen tüm kadınlar ve çocuklar adadan kovularak denizin insafına bırakıldılar.
All male descendants of the king were buried alive in isolated tombs.
Kralın soyundan gelen tüm erkekler ise yalıtılmış mahzen mezarlara canlı olarak gömüldüler.
Tears were shed, but we needed to be sure we did not repeat our mistakes.
Çokça gözyaşı döküldü ancak hatalarımızı tekrarlamadığımız emin olmalıydık.
We will overcome the pestilence.
Tekrarlamadığımızda salgını yeneceğiz. Şöyle. He. Beni buraya mı T P edecek şimdi? Diğerlerine bakmadım ama. Şöyle muhtemelen e, kadınlar ve çocuklar burada. Buraya da gideceğiz. Ben şimdi diğerine gideyim. Şuna. Zaten iki tane mi kalmış? Aynen iki tane kalmış şu an bakmadım. Bunlara da gideyim. Sonrasında şey yaparım. Açarım ben videoyu zaten. Geldim evet. Açtık. Bu adada yaşayan kadim halkın efsanelerini anlatıyor.
But when we returned to our village, the king was already waiting for us there.
Ama köyümüze döndüğümüzde kral çoktan bizi orada bekliyordu.
I forgive you, said the immortal king.
Sizi affediyorum dedi ölümsüz kral.
But we didn't believe his lies and deceit.
Ama onun yalanlarına ve hilelerine kanmadık. O bir yılandı.
He is a snake. The wise elders now knew what was to be done.
Yaşlı bilgeler artık ne yapılması gerektiğini biliyorlardı.
Adam bir çukura atıldıktan sonra zeytin dalı uzatmak istemiş. Bunu alabileceğim mi? Aha. Şunu da alayım da yanıma. Tamam. Neyse ben diğer mite gittiğimde açarım yine. Diğerini de geldim. O da burada. Şöyle siyah bölge G'nin altında. Ama donmuş bağlantıdan geliyoruz buraya. Şöyle açayım da neymiş bakalım.
The great pyramid tomb was built.
Büyük piramit mahzen mezarı inşa edildi.
With heavy hearts, we buried the immortal king deep inside the tomb.
İçimiz parçalana parçalana ölümsüz kralı mahzen kralın derinliklerine gömdük. En son oraya da gireceğiz zaten.
Buried alive, so he cannot die.
Canlı gömüldü. Böylece ölmezdi.
On silent nights, we can still hear the screams of the immortal king echoing from the tomb.
Sessiz gecelerde ölümsüz kralın mahzen mezarından yankılanan çığırtılarını hala duyabiliyoruz. O ebi arayan abla muhtemelen kralın kral için kaçış yok.
There is no escape for the king. But there was still something more we needed to do.
Ama hala yapmamız gereken birçok yapmamız gereken bir şey daha vardı. Ne vardı? Acımasız falan ama mahzen mezarda kıymetli hazineler olmalı. Şu piramit mahzen mezarına girmeliyim. Tamam işte ablamızın dediği yer. Şurada da bir şey varmış. Teyip varmış. Buraları geldim ben. Full temizledim de. Ne yazıyor? Önümüzdeki hafta hücre hapsinde tutulacak.
The maintenance is now conducting a scheduled inspection of the wall systems.
Bakım ekibi duvar sistemleri üzerinde planlanmış bir inceleme gerçekleştiriyor.
You will need to comply with their orders.
Verdikleri emirlere uymalısınız.
This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown.
Tamam. Ben diğer ee, en son yere gidince açarım. Sonunda geldim. beş taneye aç diyor. Açalım bakayım. Aha. Bu yarık beni bilmeyen bir yere götürmüş gibi görünüyor. Muhtemelen şeyin e, haritanın diğer tarafına kendini toparlayıp keşfetmeye başlamalıyım. Haritanın açık olmayan yerine götürdü. Hah, var. Vulkan kadim kalıntılarının yanında kamp ateşini yak. Hadi bakalım. Çok sıcak diyordur. Hemen kıyafetlerini değiştireyim. Zaten bu şeydi, tamam. Yak. Tam denizcilik malzeme deposuna gir. Aha, level geldi. Ne geldi bakalım. Çiftçi dinç. Dinç yani çiftçi şu an işimize yaramaz. doksan üç kamp açmışız. on kamp kalmış. Şimdi ben buraya bakıyorum. Dediğim gibi burayı açtık. Tamam.
Az öne gider tamam. Hadi. Başarabilirsin aşkım. Senin gibi şey de tükürüyor. Allah'ım ya Rabbim. İki saat kıramadık. Neyse nereye git diyordu. Malzeme deposunu keşfet. Yine dönmesen bir şey yok işte ya. Ha, kaybol. Bunlar artık çok kolay ya. Öyle. Haydi. Nasıl ama? Ha? Ha. Sersemledi geri zekalı. Yavaş yavaş. Şunun yerine basarım bunu yanlış. Allah'ım hiçbir şey yok ki. Neyse dursun. Bu böyle yaptık mı malzemelerimizi geri götürüyoruz zaten. Ya geri zekalının yüzünü öldüm ya. En azından şey var artık. Ee, aha. Açmamışım ki onları. Tüküreceğim ya. Sal beni bir. Ha, öldüremez de. Bunu yedik mi? Daha gelmeyecekti amca. Volkan geçken anahtar lazım. Ay Allah. Şöyle de lazım olmasa. Anahtarı lazım. Nereden bulabilirim mesela? Herhangi bir bilgi veriliyor mu? Şöyle bir gidelim. Aha. Bir yer daha bulduk. Hackle. Bunların da hepsini topladım. Bir ara bunları da göstereceğim. Ama hangi ara?
Lan ölmüyorum ya. İçeriye efendi gibi gir. Neyse ben şurayı materyallik pek bir şeyimiz yok ama ihtiyacımız artık. Şöyle arayalım bir etrafı da. Aha, anahtarı tekte bulduk. Ha, buradaymış. Bu evdeymiş şuradaki. Şuradan şuradaki ilk evdeki şuradaymış. Şans işte. Resip falan da arıyorum ya. Yemek resipleri. Şunları da yaparım bir ara. Burayı da hallederiz. Ha? Üç tane anakart. Lastik bir de değil mi? Şurada lastik çıktı. Buradan anakart çıkıyor muydu? İki tane çıktı. Abi vur hadi. Çok güzel. Anakart, anakart, anakart. Şöyle. Taramalı varmış. Dur. Bir tane lazım. Hmm. Hı. Şuralara bir açayım da. Bunlar komple şey ya. Sizle uğraşamayacağım. Ama uğraşmam lazım. Hadi be. Şuradan bir giremedin ya lan. Baba. Güzel. Şöyle bir göndertelim de bunları. Hatta bu arada yemekleri de yapayım ya. yedi tane şundan. altı tane kırmızı mantar. üç soğan. sekiz tane canavarlara karşı yakın dövüş hasarı artı iki nokta beş. Köri yemeği. Aa bak. Soğuktan korunma diyor. Biz de diyoruz nasıl korunacağız? Bir resip falan mı gelecek?
Soğuktan korunma artı beş. Oba. Hmm, mantarlı omlet yapalım bir de. Bir tane. Yana adımlama artı beş. Yüzde artı beş. sekiz altı dört. İnşa limiti artı beşmiş. Güzel. Kaktüs salatası on altı. Kaçınma ihtimali iki nokta beş. Tamam, bunları da yaptık. Burada attı mı? Attı. Tamam, buradan da çıkabilirim şöyle. Devam edeyim. Kapıyı aç, çık. Ben en son açarım burada. Önemli bir şey olursa. Aha. Volkanik patika. Dağın tepesinde Kaledra'ya ulaş. Bu mu? Kaledra. Şurayı bir yakayım da. doksan dört olmuş. Hmm. Şöyle yapsam. Ha. iki, sekiz canı kaldı ya lan. Allah'ım yarabbim. Heh. Şunu bas. kırk can, kırk can. Sen bir dur. Büyükler konuşurken. Sen gir. Lan oğlum vursana. Kocaman kemiği görmüyor öyle. Şöyle devam. Sen de bir git. Şey var mı bunda? İki taş çıktı. Güzel. Şimdi buradan gideceğiz muhtemelen. İki kemik çıktı bayağı. Canımızı fulleriz. Tamam, güzel. Şöyle ilerle ilerle ilerle. Lan oğlum. Niye gidiyorum lan?
Aşağıda bir şey var. Kamp ateşi. Bunu bir yakayım. Arazinin sonundaki ev. Sonundaki ev. Bunları koyalım ama tamam, beş tane alalım yanımıza. Şöyle tekrar devam. Tamam, güzel. Güzel. Devam. Şöyle. Yakından gelmeye başladı sesleri. Oha, arkadan bir vurdum beş yüz yedi. Gerdirerek vuralım. Şöyle. Bildiğin tuzak yapmışlar ya burada ya. Bunları da toplayayım da. Heh, sonunda geldik. Kaledra Vulkan. Oh. Kaledra'nın merkezinde hı, bro var. Burada falan var. Keşmekan var. Şurayı bir yakalım. Tamam, on beş bin. E, teleport. Ne teleportu lan? Tecrübe puanımızı aldık. Tamam, bunu da aldık. Oraya nasıl gidebiliriz? Şimdi düşünüyorum. Anam, böyle gidemeyiz ama. Böyle gitmemizin imkanı yok. Senin nasıl kırarım seni öyle? Ha? Gel, biriniz gelin. Oho, üç yüz, dört yüz canı bile yokmuş bunların. Burada bir şey var mı? Şurada bir şey, iki şey varmış.
Şurada iki, üç, dört şey varmış. Evet. Evet. Şöyle şuradan şöyle çık. Allah. Evet, çıktık sonunda. Şöyle. Ya illa kapıyı mı kıralım yani? Ne engelliyordu oğlum onu? Vuruyorsun daha. Şurayı bir arayalım. Şöyle bir hel yapmadım mı? Hemen bir canı fullettirelim. Kaybol. Şurayı aramadık mı hemen? Şöyle. Onu patlatır. Tamam. bin yedi yüz vurdu da arkadan. Bir hel daha. Şansa kadar oynuyoruz vallahi şu an. İki tane vurduk. Burayı patlatır. Oğlum. Daha yeni şimdiye geldim lan. Evet, şundan al biraz. on tane yeter ya. Ee, boş on artık. Ver lan geri tahtalarımı. Şimdi şuradan bir kontrol edeyim. Tamam. Ee, ben niye geçmedim ki karşıya? Şuradan geçersem bir şey yok ha. Kaybol. Faruk Eczanesi olmuş. Evet, şimdi nasıl bir şey olacak? Buna bakıyoruz. Hmm.
Evet. Buradan da böyle çıkacağız. Burada böyle kapalıdır. Ya bu kadar kolay sorular sormayın bize. Tamam. Burayı aldık gibi. Tam açamadık ama. Şuraya bir gideyim de. Ben oraya gidince açarım zaten. Burada gezerken <clears throat> radyoyu buldum.
A system of rationing has been put in place.
Bir karne sistemi yürürlüğe soktuk.
We still have an abundance of food and supplies, but we need to conserve our strength for later.
Hala bol miktarda yiyecek ve erzakımız var ancak gücümüzü daha sonraya saklamamız gerekiyor.
This is an automated recording sent from K twenty-three, the Crown Station.
Allah Allah. Dur kardeşim ya. Allah Allah. O kadar da olmadı yani kayıt kapatalı. Bakınıyordum öyle etrafa bir şey var mı diye de. Lastik falan varmış, boşver. Materyale ihtiyacım yok şu an. Arka tamamladığımız için. Dur bakalım. Topla diyor, topla diyor. Buralara hiç gelmedim mi ben? Lan ne oluyor? Aga ne oluyor? Geberiyorum. Aynen zehirli havuzlardan aşağı ineceğim. Tamam. Böyle kaçılır işte bundan da. Buradan uğraşasım gelmedi bir daha. Şimdi. Bura karanlık yol. Buradan gideceğiz, tamam. Burayı da açayım da hem. Ne varmış lan? Bakayım ben bu sonunda. Şöyle. Tamam. Sağ taraftan mı inecektik? Buradan aynen. İzleri yukarıya doğru gidiyor gibi görünüyor. Bu dağın tepesinde ne olduğunu merak ediyorum. Onu geçmedik mi biz hacı?
Çekil bir arkadaşım. Burada da yokmuş. Bir vurursan vallahi öldün de. Bir can daha basalım. Ee, şuradan mı geçeceğiz şimdi? Dur bakalım abi. Sen normale de tek yiyorsun artık da. Hoppa. Hoppa. Artık hiçbirinizden korkmuyorum. Anlasana. Allah. Niye yürümüyorsun lan sen? Sen bir dur. Aynen. Burada gibi. Şöyle gidelim. Aynen. Etkinleştirmek için basılı tut. Son şeyi de kulemizi de bağlantı kulesini de etkinleştirdik. Evet. Vulkan için harita alındı diyor. Hepsi etkinleştirildi. Şurada bir yer var sadece. Oraya giderim. Bakayım bir yarım saati bulmuş zaten video. Neyse efendim, bu bölümde bu kadar diyelim bu bölümlükte. Diğer bölümde muhtemelen şöyle mahzen mezarların hepsini yapmış olacağım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. on bir tane. on tanesini yapacağız. on birincisi açılacak. Aynen on tanesini yapacağım. on birincisi sonuncusu açılacak. Sonrasında şöyle bir iki görev var şuralarda ve şurada. Sonrasında zaten şuradan uçacağız. Buradan mıydı? Hayır. Şuradan. Şuradan fırlatma. Ha, şuradan. Böylelikle oyunumuz bitecek. Evet, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.